Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, yarış, araba yarışları devam ediyor ama T yirmi ile kapışacağım. Config yapalım. Ben hazırım dostlar. Eğer siz hazırsanız yardıralım gitsin. Eğer bu içeriğe bir de belki bir motosiklet de eklemek isterim. Bir araba yarışı, bir de motosiklet yarışı yaparız. Daha keyifli olur. Start yapalım ve başlayalım. Dostlar burada yapacağımız ilk metot go dediğin zaman da şey gaza basmak. O da turbo diyorlar değil mi?
Aynen. Aynen aynen.
Turbosunu almak. Bak aldım. Evet, turbosunu aldım ya. Evet adamsın, hadi bakalım.
Ben de aldım.
Abi herkes Zentora'yı almış, T yirmiyi sadece ben mi aldım? Yapmayın yapmayın uşaklar. Aa, abi kapışın.
Aslında çarpmasak birbirimize daha iyi.
Abi şey kontak yapsın, no kontak yapsın. Çarpmadan oynasaydık öyle de olurdu. Şu an birinciyim ama.
Aynen.
<laughs> Aa, ne oluyor lan?
Ah, çarpmayın çarpmayın ya.
Abo bu ne abi? Bu ooo lan bu ne? Araba uçtu. Gitti lan, araba gitti. Aa, düzgün uç. Düzgün oturttur arabayı. Var ya. Ya araba sürmek efsane güzelmiş burası ya. Tamam çarpın da bana çarpmayın abiler. Kime çarpıyorsunuz çarpın.
Aynen çarpmayın.
Abi zaten yol e, güzel bir yol. Böyle bir de gündüz sabah yarışları falan. Hakikaten keyifli oldu. Al işte. Al bir tane psikopat çıktı geldi bana dürttü.
Of çıktım ya.
Ya lan üçüncü sıradayım ya. Ama ya o pembeli kim araba? Yaser mi vurdu? Arkadan bana bir dürttü beni ya. E, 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 Emre mi vurdu? Emre sen var Emre. Emre sen var. Hop lan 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 yanlış yaptık lan, gir lan yola gir lan yola gir lan. Yola girmedi be abi. Tam dengeleyemedim ki orayı. Sonuncu olduk büyük ihtimal.
Abi sonuncu kim? Yaser. Ana. Ya işte dostlar burada bir kere birisini dürttüğün zaman arkaya atıyorsun. Daha da geri toparlamak zor. Onların hatalarını bekleyeceğiz şimdi.
Aynen öyle ya.
Onların hatalarını bekleyeceğiz. Yani onlar birbirine e, dürtmeler mürtmeler başlarsa bir bire getiririz ama bunlar birbirine dürtmüyor. Bak şike bunlar hep. Abi sul. Abicim var ya güzelmiş ama ya bir kere abi bir kavga edin. Emre dürt onu, Emre vur. O öndekine bir vurun ya. Ya abi siz şike yapıyorsunuz.
Harbi ya.
Vallahi şike yapıyorsunuz abi.
Vurun vurun.
Adam geliyor benim ar- arabayla arkamdan vurdu zaten. Siz öyle temiz temiz gidiyorsunuz abi ya.
Bana da vurdu. Bana şey vurmuştu. Bordo bereli.
Abi vur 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 poposuna. Tamponuna vur gitsin abi. Böyle bir şey olmaz ya. Abi öyle ama siz...
Eyvallah.
E, oğlum aa. Biz ala ben so... Bu ne abi ya? Oo, şuradan gidelim. Yaser arkada dolaşıyor. Şimdi motosiklet varsa motosikleti açsın. Sonra yavaş yavaş şey yapalım. Ama ya abi başında toparlayamadım ki ben zaten. Aa bitti zaten. Ama güzelmiş mekan. Mekan güzel, ben berbat. Arkadaşlar beni sahada görmeniz lazım. Böyle yerlerde değil.
Hı.
Ay ay. Vallahi billahi. Neyse şimdi e, otomatik kayıt yaptı mı motor? Kim birinci olmuş? Emre. Ama Emre zaten şeyci abi, yarışçı bu çocuk. Bu çocuğu yarışta, bunu sahada göremezsiniz. Bunu yarışta göreceksiniz. Şimdi motosiklet hangisi çıkalım?
Tamam abi, açayım ben şimdi motosikleti.
Bir de motosiklet aç. Evet, evet, evet. Güzeldi ama ya. Güzel, eğlenceli.
Aynen güzel.
Bir, o Emre başında bana bir dürttü böyle.
Rampalı mantığı.
Daha da toparlayamadım zaten.
Ya keşke kaydı alsaydın ya o şeyi, yarışı. Katil. Turkish katil.
Açıyorum motoru abi.
Aç motor da yap, yapalım aradan çıksın böyle. Of abi bunlar nasıl geliyor ya? Bunlar abi G T A'daki insanlar, e, e, karakterler psikopat abi bunların. Gelen giden bana çarpıyor.
Hı.
Oğlum ne bileyim. Ha, geldi. Hadi arkadaşlar herkes gelsin hemen. Şunu da şey yapalım.
Çağırdım şu an herkesi.
Dostlar like atmayı lütfen unutmayınız. Ee, böyle içeriklerin hep farklı farklı içeriklerin devamı hep gelecek zaten. Kim gelmedi? Bordo Bereli geldi. Emre geldi. Bakalım başka kim var? Bordo Bereli orada mısın? T R Bordo Bereli. Attı.
Attık zaten herkesi.
Attı hadi. Biraz çabuk olun arkadaşlar. Hadi üç kişi var. Şu an otuz saniye var zaten de.
Telefona bir bakın.
Bakalım burası nasılmış, güzel mi?
Güzel de burası ya. PlayStation üçte oynamıştım en son.
Evet. Şimdi buradan neyi alalım? Batı daha iyi galiba, yanlış bilmiyorsam değil mi?
Zaten Batı'ya seçebiliriz sadece.
Batı'ya bastım. Hadi arkadaşlar start yapalım.
Hemen ready diyelim.
Batı'yı alalım bakalım ne olacakmış. Tamam. Arkadaşlar bir de şey yapalım.
Hatice daha hızlı yalnız.
Ee, bir de saklambaç falan yapalım ama saklambaçta bir on on altı kişi bulalım.
Öyle daha kötü oluyor aslında ya, on altı kişi falan.
Daha eğlenceli olur aslında. Aa, turbayı aldım yine bak. O görünmez adam kim lan?
Aynen gruba sığmıyor.
E, yanlış yere gittiler. Şakirler. <laughs>
<laughs> Geliyorum abi, hemen arkandayım.
Abi bak temiz kullanalım. Sizden ricam. Bana dokunmayın.
Aynen.
Bak birinciyim zaten.
Oha, oha be.
Abi zaten herkes burada ölecek.
Of, yapma be, yapma be arkadaş, nereden düşüyorsun oraya ya? Lanet olsun ya, lanet olsun. Abi işte panik yapıyorum. La oğlum düş. Lan oğlum ya arkadaş, gaza basmıyorum ki, nereye gidiyorsun? Lan be, şu adam almış başını gitmiş zaten çoğu. Ee, ee.
Ha, oyunun verdiği bak herkes de öyle.
Ha, biri daha öldü. Yine sonuncuyuz dostlar, kusura bakmayın. Ya var ya. Motor abi, motorda böyle işte hemen ölüyorsun. Bu ne yap? <laughs> Biri diyor ki abi gel ark abi arkama bin. Ne lan bu?
<laughs>
Servis şirketini mi kurdun buraya? Abi burada çıkmıyor bu Batı tepelerde çıkmaz ya. Bu asfalt arabası zaten. Yanlış araba almışız. Şey, e, motosiklet almışız burada.
Burada hız gerektiriyor aslında abi.
Ha, sadece Batı mı vardı? Başka yok muydu? Of.
Aynen. Ama zaten burada hız gerektiriyor.
Neyse dostlar, yakaladık ama ya. Vallahi yakaladık bunları. Tam arka... Hadi.
First person'da da manyak oluyor.
Allah, nereye girdi? Kafasını gitti demire vurdu lan psikopat. Oğlum sonuncuyuz be. Vallahi billahi ya. Ne şurada ön kaldıracağız, tamam.
Ya, olacağım birazdan birinci.
Nerede kaldık, şuraya baksana.
Oo.
Abi nereden çıkacağız buraya? Bu motor çıkmaz buradan ya. Lan oğlum çıkıyor hakikaten ha. O önde birinci kim ya burada? Ben onu merak ettim.
Benim abi. Türk abi.
Turkish Katil, sen burayı biliyorsun. Herkes kendi mekanını öter abi. Ben onu anladım.
Aynen öyle.
Tamam, benim bir tane ben seçeceğim şimdi, tamam mı? Bak durun.
Tamam abi.
Bir tane de ben seçeceğim bak. Ne lan bu? Herkes kendi çöplüğünü ötüyor.
<laughs> Yok abi ya, alakası yok aslında.
Abi ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? İttin, attın beni. Ya sana savaşa gidilmez kardeşim.
Oha, burayı nasıl geçtiniz lan? Abi siz burayı nasıl geçtiniz ya? Vallahi billahi bravo ya.
Kolay aslında ya.
Yok, ortalaman gerekiyor burada. Abi şeyi de, demiri yakalayamıyorum ki. O abi hakikaten zor değil aslında, kolay da. Ya dostlar benim işte alışmak lazım.
Aynen kolay da. Aynen motora alışmak lazım, motor kullanmasına.
Emre sonuncu kim? Sonuncu. Emre Aga sen sonuncu musun? İnanmıyorum. İnan. Aa, ben, aa, laf hazır arkadaşlar.
<laughs>
Diyor ki abi benim kol bozuk. Benim de kol bozuk.
Klasik bahane.
Ben ondan sonuncuyum. Oyun bozuk oğlum. Oyun hatalı. Ben de değil ki.
Aynen oğlum.
Oyun hatalı moruk. Ben de oyun hatalı yani. Yoksa ben birinciydim, oyun hatalı.
<laughs>
Mazeret hazır. Kol bozuk. Oyun hatalı. Oyun bozuk moruk. Bende sıkıntı yok. Aa ne güzel. Hop.
Ben birinciliği kaptım abi.
Hop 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 buraya. Tamam. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Lan sonuncu muyuz lan? Tüh. Wow. Buradan. Oğlum bu kaç tur lan böyle? Bitmiyor lan bu.
Bir tur abi ya aslında.
Ha bir tur ama.
Sana az kaldı, bitireceğim birazdan. Ah be, suya atlamaya iyiydi.
Ha bitecek. Motor bozuldu. Abi biri hala son sonuncu. Kim o ya? La Emre sen hala sonuncu musun? Tüh kalıbına ya. on yıldır G T A'nın içindeyim. Senin gibi oyuncu görmedim Emre.
<laughs>
Hop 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 hop. Aa. Ver finish'i ver abi.
Az kaldı abi.
Abi geldin mi?
Az kaldı, çok az kaldı. Tamamdır, geldin zaten.
Hoppa bitirdik. Dostlar bilmiyorum, bunlar iyi oyuncular. İyi oyuncular bunlar. Bunlar güzel oynuyorlar. Keyifli oynuyorlar. Emre yok abi. Emre eh. Emre'nin kolu bozuk zaten. Kol bozuk ya, süremiyor.